Sahiden yapabileceğim bir şey yok muydu baba?
Ahmet, üzgün olan sadece sen değilsin. Babanın ne halde olduğunu görmüyor musun?
Görüyorum tabii. Ama babam aynı zamanda olanların sorumlularından biri anne. Belki biraz çaba gösterseydin baba. Biraz çaba. Belki bir iki kişiyi ipten kurtarırdın. Mesela çocukluk arkadaşını. Ama tabii sen kimseye iltimas yapmazsın. Sen adalete kayıtsız şartsız güvenirsin. Demek ki adaletin buymuş baba. İnsanları öldürmek için kılıf uydurmak.
Ahmet, bu kadar insafsız olma.
İnsaftan söz edecek halimiz mi var? Babam tarih kitaplarına geçecek anne. Bundan gurur duymalısın. Kocan on beş kişinin idam hükmünü verenlerin arasında anılacak anne.
Ahmet, sus artık yeter. Sus, yeter diyorum sana, sus.
Susmak mı?
Şevket. Şevket! Şevket!
Baba.
Şevket. Şevket.
Ahmet. Durumu nasıl?
Bilmiyorum hala. Daha dışarı çıkmadılar. Birkaç doktor bakıyor. Annem iki doktor arkadaşına haber verdi. Hemen geldiler.
Ah Selma.
Kalp cerrahisi kesinlikle gerekiyor. Görüşleriniz bu değil mi?
Maalesef görüşlerimiz evet. bu. Hem de acilen. Bekleyecek hiç vaktimiz yok. Biz yurt dışı bağlantısını hemen geçiyoruz. Bir şey değil, tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, ben de geliyorum.
Sağ olun.
Durumu çok ciddi. Problem koroner arterde. Yani koroner damarlardaki kan akımı azalmış. Damar içinde biriken plaklar iç yüzeyi iyice bozmuş. Bu da pıhtı oluşumunu kolaylaştırıyor.
Ne zaman oldu bütün bunlar? Yarım saat içinde mi?
Yarım saat içinde durumunu tetikleyici şeyler oldu. Ama bu hastalık kendini fark ettirmeden sessizce gelişir. Kriz olana kadar da anlamak mümkün değildir. Epeydir bu vaziyetteymiş. İki kalp doktoru arkadaşımla onu iyice muayene ettik. İkisinin de kesin görüşü cerrahi müdahale.
Yani ameliyat olacak.
Hı hı.
Kim yapacak? Burada e, ameliyat edecek bir cerrah var mı?
Var elbette ama bu çok kritik bir ameliyat, riske giremeyiz. Bu sebeple Şevket'i yurt dışına götüreceğiz. Neresi henüz bilmiyorum. Şimdi onun araştırmasını yapacağız. Gitmem lazım.
Neler oluyor?
Annem babamın durumundan beni mesul tutuyor.
Niçin?
Haksız sayılmaz. Az önce büyük bir tartışma oldu aramızda. Ben babama biraz fazla yüklendim galiba. İdamlarla alakalı olarak.
Durumu nasıl?
Çok kritik. Ameliyat olması gerekiyor.
Sen nereden öğrendin?
Selma abla aradı. Benim hocam olan bir doktorun telefon numarası lazımmış, onu verdim. Tabii durumu öğrenince de koşup geldim.
Teşekkür ederiz Ayla.
Rica ederim, ne demek?
Amerika'ya götürüyoruz. Doktor John Lewis'le görüştük. Durumu anlattık. Hemen gelin dedi. Bu durumda fazla beklemesi zaten iyi değil. Fazla umutlanmamızı istemiyor. Durumu sahiden çok ciddi. Aylacığım, seni de gecenin bu vakti ayaklandırdım ama.
Aşk olsun Selma abla. Böyle bir günde yanınızda olmasam çok üzülürdüm.
Evden pasaportları almamız lazım. Vize işlerini hastane aracılığıyla hızla halledecekler.
Abimle kimler gidecek?
Bilmiyorum. Benim gideceğim kesin de.
Ben de gelirim. Dünyada burada kalıp bekleyemem. Yanınızda olmak istiyorum.
Ben de geliyorum tabii.
Defne ne olacak?
Halime var ya.
Halime onun dersleriyle meşgul olamaz. Kendi haline de bırakamayız. Zaten çok zorlanıyor.
İsterseniz Defne ile ben kalabilirim. Derste çalıştırırım.
Sahi mi? Bu çok iyi olur Ayla. Böylece gözüm arkada kalmaz.
Kalmasın tabii. Ben onunla meşgul olurum, merak etmeyin.
O vakit ben gidip pasaportları alıp geleyim hemen.
Yerini biliyorsun değil mi?
Biliyorum, her zamanki yerinde değil mi? Abimin çalışma masasının çekmecesinde.
Evet.
Tamam.
Ben de gidip anneme haber vereyim. Kitaplarımı da alıp oradan size geçerim.
Teşekkür ederim Aylacığım.
Anne. Anne. Anne ne olur bu şekilde davranma.
Nasıl davranmamı istiyorsun Ahmet?
Biliyorum beni cezalandırmaya çalışıyorsun. Ama şimdi zamanı değil. Şimdi birbirimize destek olmamız lazım.
Bunu sen mi söylüyorsun? Ben de istediğin oldu diye düşünüyordum.
Neymiş isteğim?
Yassıada'da haksızlık yapıldığını düşünüyorsun. Birileri de bunun cezasını çekmeliydi. Mesela baban.
Anne, böyle bir şey nasıl söylersin?
Bu gece bütün ikazlarıma rağmen babana ettiğin ağır laflara dayanarak söylüyorum.
Babamın hasta olduğunu bilsem o kadar üstüne gider miydim hiç?
Onun ne kadar üzgün olduğunu nasıl anlayamadın? Yaşadıklarının kolay olduğunu mu zannediyorsun?
Bu onun tercihiydi anne. Kabul etmeyebilirdi.
Sen hiç sonradan pişman olduğun bir şey yapmadın mı? Hatalar hepimiz için. Ama birbirimizi anlamalıyız. Sen de intikam peşindeydin. Sanki o idamların diyetini istedin. Ve aldın. Şimdi baban da ötekiler gibi ölümle karşı karşıya.
Babama bir şey olursa en az senin kadar üzüleceğimi nasıl anlamazsın anne?
Ona bir şey olmayacak. Çünkü biz onu bırakmayacağız. Bütün gücümüzle ona destek olacağız. Tamam mı?
Yanına girebilir miyim anne?
Çok iyi olur. Hiçbir şey duymuyormuş gibi yapıyor ama inanma. Tek kelime kaçırmadığından eminim.
Baba. Baba. Baba beni affet. Seni... Seni anlayamadığım için beni affet. Rıza amca için ne kadar üzüldüğünü düşünemedim. Lütfen. Lütfen baba beni affet.
İyileşeceksin baba. Yine ateşli tartışmalar yapacağız seninle. Eski günlerdeki gibi. Başka şeyler de yapacağız. Daha önce yapmadığımız şeyler. Birlikte maça gitmedik mesela. Karşılıklı oturup içmedik. Yani zil zurna sarhoş olmadık. Gizli duygularımızdan konuşmadık. Ne zamandır baş başa denize açılmadık. Daha yapacağımız çok şey var baba. Lütfen baba. Böyle erkenden kaçamazsın. Lütfen baba. Baba lütfen. Daha... Daha yapacağımız çok şey var. Baba lütfen.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.